Evet, herkese merhabalar M G Emlak ailesi, hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Bugün sizlere şöyle doğa, deniz, havuz manzaralı mükemmel site içinde efendim üç artı bir dubleks dairemizin tanıtımını yapacağız. Dairemiz hemen hemen yüz altmış metrekareye tekabül ediyor. Denize bir nokta iki kilometre mesafede, semt pazarına sekiz yüz sekiz yüz elli metre yürüme mesafesinde olup şöyle görmüş olduğunuz gibi sosyal alanları, geniş bahçesi, yeşilliğiyle oturmuş bir site. Şimdi şöyle göstereyim ben size. Emsalleri üç milyon iki yüz elli bin bandında dubleks dairelerimiz. Ee, istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Elektrik panjurlarla kapatanlar var. Herhangi bir kısıtlama yok. Biliyorsunuz cam balkonda zaten herhangi bir şekilde, e, devlet tarafından da bir yasak ya da kısıtlama yok. Şimdi ben manzaradan başladım. Şöyle efendim balkonumuzdayız. Uzun, ince bir güzel balkondayız. Diyelim şöyle salon ve mutfak alanına. Şimdi bu daireyi bilinçli, e, misafirlerimizin alması için çekiyorum ve özellikle beni dinlesinler. Neden başta emsallerin fiyatını söyledim? Çünkü burada efendim emsal dublekslerimiz üç milyon iki yüz elli bin T L bandında. Ben size hem anlata anlata devam edeceğim hem de bu evimizde hiç kimse oturmadı. Ee, şurada mesela tavanda bordekslerin, e, alçı çatlakları var. Burası hava almadığından dolayı sesimi de duyuyorsunuz, biraz yankı yapıyor. Yani burası bitişi itibariyle dört yıllık bir site ama kimse oturmadığı için efendim evimizde böyle ufak tefek çatlaklar var ve, e, yapımında efendim müteahhitle, e, arsa sahibi arasında sonuna doğru bitişine yaklaşıldığında sonuna doğru anlaşmazlıktan dolayı bu şekilde kalıyor. Yani kimse oturmadı. Bakar mısınız? Pimapenlerde Egepen Dikonik marka, kimse oturmadığı için efendim evlerimiz sıfır. Şöyle görmüş olduğunuz gibi devasa, burası salon ve mutfak alanımız. Burada yapılacak işler neler? Yere seramik zemin yapabilirsiniz efendim. Tesvis atılmış durumda. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buraya bir kafanıza yazın. Seramik zemin işi var. Burası efendim görmüş olduğunuz alan komple mutfak alanı. Böyle bir mutfak, e, ortalama altmış yetmiş bin T L tutar. E, dediklerimi de not ederseniz ortalama ben buranın masrafını söyleyeceğim ve en sonunda da güncel fiyatımızı söyleyeceğim efendim. Bunlar bildiğiniz yağmur suyu ya da herhangi bir şey alma değil. Zaten yağmur akması olsa gelince de göreceksiniz. Biliyorsunuz M G Emlak ailesi olarak bütün, e, evin her detayını göstermeye çalışıyoruz sizlere. Bunlar görmüş olduklarınız güneş çatlakları. Ev hava almadığından dolayı şöyle bakın. Atıyorum direkt bordex var çatıda. Onun üstünde de efendim, e, bildiğiniz normal kiremit çatısı var buranın. Emsalde göstereyim. Miş de var.
Şimdi bu e, kazılma ve e, tekrardan çatı tavan boyası gidecek. Bir de alçı yapılacak efendim üstte. Yani bu da ortalama bütün ev için genel konuşayım. Ortalama yirmi bin liraya güzel bir ustaya yaptırabilirsiniz ama A'dan Z'ye. Şimdi bu alan komple dediğim gibi mutfak kendiniz seçeceksiniz. Kendi zevkinize göre yaptıracaksınız. Bu evi alacak misafirimiz bunu bilmesi lazım efendim. Bu evi kendi isteğinize, zevkinize göre dizayn edebilirsiniz. Salon mutfak alanında burada efendim şöyle görmüş olduğunuz gibi duş ve lavabo el yıkama şeklinde. Fakat bu da e, yani seramikleri her şey yapılmış fakat e, klozeti, lavabosu konulmamış bir şekilde hazır çıkışları. Görmüş olduğunuz gibi şöyle klozetin şeyine kadar hazır fakat hiçbiri takılmadı. Prizlerine kadar mevcut. Dediğim gibi buraya zevkinize göre e, dizayn edeceksiniz. Evimin diğer çift balkonu var. Aşağıda da balkonu var. Yani balkon açısından da çok ferah. Aslına bakarsanız şöyle. Emsal de göstereyim ben sizlere. E, bu yapılı olanlar üç iki yüz elli dedim. üç milyon iki yüz elli bin lira. Şurada efendim yeni yapılan bir sistem var. iki artı birlerimiz üç milyon T L'den e, gidiyor. iki milyon dokuz yüz bin T L'den gidiyor. Emsal olarak e, değerlendirebilirsiniz. Sitemizde oturan e, misafirlerimiz de var. Kalanımız da var. Sitenin ufak tefek e, bakıma ihtiyacı var. Onu da belirteyim. Yapılacak. Mesela asansörlü bir site burası. İlk yapılan asansörlü sitelerden. Fakat asansörümüz faal değil. Şöyle görmüş olduğunuz merdiven sistemi var efendim. E, burası üç buçuk katlı. Altlar iki artı bir daire, üstlerde dubleks e, şeklinde görmüş olduğunuz gibi fazla katlı da değil. Buradan deniz de görüyor, keyfe keder. Diyelim, buyurun hep beraber devam edelim. Bu alanda size kalıyor. Çevirenler var, kapatanlar var, cam balkon yapanlar var. E, size kalmış efendim. Dilediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi burayı e, alacak misafirimiz yani beş yüz bin, altı yüz bin T L gibi bir net bir karı var. E, güzel bir temizliği yapılacak ve tadilattan anlayan bir misafirimizin almasını isterim. Çünkü keyfine göre dizayn edebilir. Bazı evlerin e, mutfaklarını beğenmiyorsunuz. Yani e, size tarzınıza, yaşam tarzınıza uygun olmayabiliyor. Ama burası dediğim gibi kimse oturmadı. Sadece bakımsızlıktan, yani hiçbir şekilde havalandırılmadı. E, ve yarım kalan işi çok var. Burayı alıp efendim e, dediğim gibi karşıya tamamıyla güzel bir e, mutfak yapacaksınız. yetmiş bin T L civarı tutar. Şöyle görmüş olduğunuz çatımızın da ufak tefek işleri, boya işleri var. Bunlar da benim tahminim komple evi boy, e, komple evi alt ve üst kat olarak boya yaptırsanız yirmi bin T L civarı, civarında da bir masraf gider. Klozetlerim yok dedim. Klozetim, duşakabinim Bunlar da efendim ortalama, altta da var çünkü. Mesela buraya da bir e, merdiven korkuluğu lazım. E, bu da hemen hemen yedi sekiz bin lira tutar. Devam edelim. Kapılarımız var. Evimizin iç kapılarında dilediğiniz gibi kendiniz seçebilirsiniz. Alt kattayım. Burası asıl ana girişim burada efendim. Evimizin çelik kapısı bu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi buradan girişimiz. Şimdi burada efendim şöyle e, sol tarafta hemen güzel bir yatak odası var. E, metrekare olarak da on dört on beş metrekare civarı güzel bir yatak odam var. Bakın efendim bütün pimapenlerin daha şeyleri üstünde. Hiç kullanılmadı evimiz, tertemiz. Onu söyleyeyim. Şöyle burada da bir balkon alanım var. Devam ediyor. Şuraya kadar, uca kadar geliyor efendim. Görmüş olduğunuz gibi böyle devasa balkonları olan mükemmel bir üç artı bir daire. Şöyle cam balkon kapatanlar var. Dilediğiniz gibi sizin artık e, tercihinize bağlı efendim, nasıl bir e, kaplama ya da nasıl kullanım açısından nasıl değerlendireceğiniz size kalmış. E, benim şahsi görüşüm kafanızda güzelce enine boyuna oturup düşünmeniz, o şekilde değerlendirmeniz. Bunlar yalıtım efendim. Sesi de duyuyorsunuz. Yani yalıtım falan, bu site çok güzel başlanıldı ama sonu gelmedi. Dediğim gibi e, ama yavaş yavaş toparlanıyor yönetim olarak da. Daireden siz mesulsünüz. Dubleks dairemiz üç artı bir efendim. Daireden siz mesulsünüz. Kendiniz içini dilediğiniz gibi yapıyorsunuz. Yönetim olarak bayağı bir ilerleme kaydedildi. E, sitenin havuzları faal. Onu da belirteyim. Güzel. Kapılarımızın çerçeveleri yok efendim. Görmüş olduğunuz gibi. Bunlar da siz isterseniz dilediğiniz gibi alıp yapabiliyorsunuz. Odalarda fark ettiyseniz yerlerde laminat parkem yok. Burası da küçük efendim, on iki metrekare civarı. Çocuk odası diyebileceğimiz bir oda. Devam edelim. Şimdi aslında şunu da söyleyeyim ben. Parçalar falan burada. Mesela bu duşakabinin şöyle camı. Ee, ama takılmamış, sıfır daha üstünde bakın. Buyurun. Mesela burada da duş ve küvet kabinleri. Yani bunlar evin içinde duruyor ama takılmamış. E, efendime söyleyeyim, e, kapı pervazlarımız aynı şekilde bakın. Burada bu şekilde duruyor. Hiç daha şey çıkmamış. Yani bu site yapıldı efendim. Hatta çok özenerek yapıldı ama sonunda dediğim gibi e, anlaşmamazlıktan dolayı bu şekilde kaldı. Evlerini alıp herkes oturuyor düzenli bir şekilde. Yönetim olarak da efendim e, site güzel e, kalkınıyor. Yani burayı alıp kendiniz oturup kar edebilirsiniz efendim. iki milyon sekiz yüz elli bin T L liste fiyatımız. Ufak da olsa bir pazarlığımız var. Her şeyi yalnız tek ricam var. Burayı gerçekten hani ben inşaattan anlarım deyip E, bakın, buyurun gelin bakın. Biz de efendim yardımcı olacağız. E, nereye ne yapabilirsiniz? E, nasıl değerlendirebilirsiniz o konuyla ilgili. Ama karınız var. beş yüz altı yüz bin T L gibi net bir karınız var. Yapılısına üç milyon iki yüz elli bin T L'den satış fiyatı var bu evlerin. Şimdi buraya ne gelecek? Termosifon gelecek. Bunun yeri hazır. Fayansları göstereyim. Bakın. Yapı güzel başladı demek istediğim buydu. Çünkü şu seramiklerden her yerde göremezsiniz efendim. Güzel, aslında çok güzel düşünüldü. Güzel de devam etti. Fakat sonda anlaşmazlıktan dolayı bu şekilde kaldı. Herkesin kendi tapusu var. Onu da belirteyim. Evlerin tapusu ile ilgili sıkıntı yok. Çünkü biliyorsunuz M G Emlak ailesi olarak da biz de iskanı olmayan yer problemi, site problemi olan yerleri satmıyoruz. Biz burayı da satmadık zamanında. Şimdi bütün sorunları, sıkıntıları çözülünce efendim o zaman satışını yaparız dedik ve dediğimiz gibi de sorunu, sıkıntısı bitti. Bir tek görünen problem şunlar. Buraya klozetinizi alacaksınız, duşakabini, alosu. Yani bunlar, yani evin içini siz kendi zevkinize göre dizayn edeceksiniz. Bir tek bu var. Bunu bilerek efendim alacaksınız. Kendi keyfinize göre de dilediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz diyorum. Burası da efendim diğer büyük geniş bir yatak odam. Hemen hemen on yedi on sekiz metrekarelik. Şöyle güzel bir yatak odam. Burada da balkonum var. Mesela şunu belirteyim. Evimizin iç kapıları böyleymiş ama takılmamış. Hiçbir şekilde yarım kalıyor. Belirteyim. Burada üç tane kapım var mesela benim beyaz. Kapıların kalitesi bile güzel ama görmüş olduğunuz gibi efendim şöyle üstünde kalmış pırıl pırıl e, kapıların pervazları şöyle ağacı yazık oldu ama evde kimse oturmadı. sıfır üç artı bir dubleks. Ee, dediğim gibi hani ben buranın gözüm kesiyor. Kendi cebimden harcayacağım kardeşim. Ben buraya alayım, güzel bir dubleks sahibi olayım. Ailecek biz istediğimiz gibi oturalım diyorsanız efendim burası kaçmaz. Az çok anlıyorsanız efendim inşaattan, evin yapısından bu evi alın geçin derim. Çünkü ama dediğim gibi özellikle az çok anlamanız lazım ki e, kolaylıkla biz de yardımcı olacağız. Ama aynı zamanda siz de e, bu evin değerinin normalde üç milyon iki yüz elli bin T L olup ama siz burayı alırken iki milyon sekiz yüz elli bin T L'den alıp ufak tefek yüz elli iki yüz bin olur. Bu zevke göre değişir. E, siz G P T yerine e, Artema ya da E C A batarya musluk tercih ederseniz tabii ki de rakam bin lira iki bin lira e, daha fark eder. Sizin zevkinize göre lake mesela mutfak e, dolabı koyabilirsiniz. Hilton banyolar yapabilirsiniz. Bunlar da aşağı yukarı e, beş on bin lira gibi bir rakam e, fark ediyor. Bunları da değerlendirin ama pimapenleri tertemiz. Yani toz içinde kalmış bir daireden bahsediyorum efendim. dört senedir kimse oturmadı. Gelinip gidilmedi. Şöyle bakar mısınız? Mahkemelikti. Mahkeme işleri çözüldü. Her şeyiyle bitti. Tapusu tertemiz.
O yüzden efendim burayı kaçırmayın, kelepir fiyat. Gördüğünüz gibi yalıtımlı. Daha ne olsun? Fiyat da güzel. Buralar hep kazınacak. Mesela bunu neden yapmışlar? Akıtmasın diye aralardan üst katlara, üst katlardan pardon alt katlara. Şöyle burada profil demirlerine kadar aslında çok güzel bir beklenti vardı. Burası güzel bir site. Görmüş olduğunuz havuz, yani olimpik, e, Akbük'ün en büyük havuzu. Altında iki tane çocuk havuzu var. Onun da altında fitness center yapılacaktı. O da yapılamadı. E, siteye giriş çıkışlar efendim e, kontrollü. E, anahtarınız ya da telefon numaranız olmadan siteye giriş çıkış da yapamıyorsunuz. Öyle de bir özelliği de var. Dediğim gibi herkesin giremeyeceği güvenlikli, nezih bir site olma yolunda ilerliyor. Şu an aldığınız aldığınız kârdasınız efendim. Burada zaten yapılı normal iki artı birler iki buçuk milyondan gidiyor. E, emsal ve fiyat karşılaştıracak olursanız da burasına üç artı bir dubleks efendim, çatı dubleksi ve köşe daire. Onu da belirteyim. Köşe daireden kastım ne? Mesela şu da satılık dubleks orta kat. Hani orta katla köşe bir değil efendim. Köşeler daha bağımsız, daha kendine has, kendine nazır diyor. Mesela köşede herhangi bir şeyiniz yok. Deniz de görüyor, e, havuz da görüyor, doğa da görüyor. Akbük'ün çam ormanları içerisinde e, sıfır, üç artı bir dubleks ama dediğim gibi masrafı var, tadilatı var, tadilat masrafları var. Sıfırdan efendim klozetinizi, duşakabininizi, kapı pervazlarınızı, evimizin iç kapılarını takacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi de efendim pimapenlerin her şeyi, hiçbir şey kullanılmadı. Bunların bantlarını çıkacaksınız. Güzel bir ev temizliği yapılacak ve siz de mükemmel bir, mesela karşıdaki abim yapmış komple antrasit efendim elektrikli panjurlarla tamiratını, bakımını, tadilatını yapmış. Onun köşesi keza aynı şekilde yaptı. Onun ön tarafındaki e, aynı şekilde otomatik açılır kapanır e, pencereler taktırdı. Yani yapan e, evine bakan burada kar ediyor. E, sanmayın ki efendim e, herkese böyle yapılı geldi. Herkes kendi yaptı. Çünkü dediğim gibi başında da bahsetmiştim. Mahkemelik olundu. Mahkeme süreçleri bitti, çözüldü. Evler herkesin hak sahiplerinde. Alan karlı. Yani gözü kesen buyurun gelin evi bir de yerinde görün. Ee, sözleşmelerimiz efendim. Bu evler bizden başka kimse de yok. Buyurun gelin evi görün. Ne demek istediğimizi anlayacaksınız. Kaçmaz efendim. Kelepir. Ee, kısa bir süreliğine de bu fiyat. Ee, yoksa ev sahibimiz kendi de yapabilir. Çünkü bütün her şeyi temizlendi. Uğraşmak istemediği için şimdiden bu fiyattan bize söyledi. Kısa bir süre için. Dediğim gibi emsalleri üç milyon iki yüz elli bin T L civarında. Bu evin yani en fazla bence iki yüz elli bin T L yer. Ee, bu ev belki iki yüz bin T L civarı yer. Güzel bir boya badana, tertemiz. Ee, yerler laminat parke yapabilirsiniz.
Anahtar prizler e, kullanılır efendim. Şöyle tertemiz. Bakın sadece tozu var üstünde. Kahverengi tercih edilmiş. Başka da bir şey yok. Duşakabinler, yerler laminat parke olacak ve salon mutfak alanı yapılacak. Şimdiden alıcısına hayırlısı olsun demek istiyorum efendim. M G Emlak ailesi olarak bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipte kalın. Bu ara çok güzel evler geldi. Onları kaçırmayın efendim. Hepinize saygılar, sevgiler. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.